Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Yeni bir haftaya giriş yapıyoruz. yirmi üç Aralık haftasını konuşacağız. Çok hareketli bir hafta. Neden? Mars geriliyor, geriliyor ve sıfır derecedeki Plüton'la karşıtlığa doğru gidiyor. Yılın sonu biraz hareketli görünüyor. iki bin yirmi beşin başı da çok hareketli <laughs> görünüyor. Ee, yani hakikaten bazı olayların çok köşeye sıkıştığı, çok böyle bir e, noktada ivme kazanmaya çalıştığımız bir dönem ve bir duruma gidiyor gibi duruyor. İkili ilişkiler çok önemli olacak. İkili ilişkilerde, duygusal dünyanızda, ortaklı ilişkilerde, parasal finansal konularda birçoğunuz çok net kararlar vereceksiniz. Tabii bu kararları yönetebilmek istiyorsanız ya da hayatınızla ilgili kararları yeniden değerlendirmek istiyorsanız en önemli konulardan bir tanesi astromatik uygulamasından bireysel olarak doğum haritası, doğum saati, doğum yerinize göre giriş yapıp astromatik uygulamasına sorabilirsiniz. Bu hafta beni haritama göre ne bekliyor? Aygül çok iyi olacak diyor ama gerçekten benim haritama göre çok iyi olacak mı diye sorabilirsiniz diyor. O zaman hadi bakalım burçlara e, özel bakalım neler olacakmış diyoruz. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar bu hafta çok önemli bir haftaya giriyorsunuz. Ay terazi burcunda olacak. Kendinizi parlattığınız, gösterdiğiniz, orta planda böyle çok iyi bir şekilde e, sahnelerde olduğunuz diyelim bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Tabii ikili ilişkiler şu an çok yorucu oluyor olabilir. Çünkü e, hali hazırda ay düğümüyle, güney ay düğümüyle kavuşacak ay terazide hareket ederken bu da karanlık, arka planda olan işlerde kendinizi e, çok yoracağınız, belki de burayla ilgili konuşmalar yapmak zorunda kalacağınız bir dönem ve bir süreci anlatıyor. Ee, ve yeni bir şeye başlayacaksınız. Yeni bir başlangıç sizi bekliyor. Yeni bir adım atacaksınız. Yeni bir ilerleme yolu kaydedeceksiniz. Duygusal dünyanız biraz karışık olabilir ama parasal ve finansal anlamda kazançlarınızı da arttıracağınız bir dönem sizi bekliyor. Kendinizi daha iyi ortaya koyacaksınız. Gerçek anlamda daha güçlü hissettiğiniz bir hafta olacak. Sadece bu hafta özellikle finansal konulara, ödemelere daha dikkat etmeniz gereken, daha kazançlarınızı dengeli sürdürmeniz gereken bir zaman gibi görünüyor. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar bu hafta Ay terazi burcuyla başlıyor. Sonra Ay akrep burcuna ve Ay yay burcuna geçecek. Bu da sizin ilk başta iş ortamı ile ilgili başladığınız konuları anlatırken daha sonrasında ilişkiler, evlilik, ikili ilişkilerinizle ilgili konulara sizleri götürecek. Burada önemli adımlar söz konusu olacak gibi görünüyor. Nasıl ilerleyeceğinizi, nasıl yöneteceğinizi çok iyi karar vereceksiniz bu hafta. Beklediğiniz bir para varsa, beklediğiniz bir ödeme varsa bunları alabileceğiniz, bunlarla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabileceğiniz bir süreç. Ama tabii ki Mars ve Plüton karşıtlığının da adım adım ilerliyor olması taşınma, yer değişimi, iş, işinizden istifa etme ya da işle ilgili bazı konularda ayrılık kararları verme gibi durumları da tetikleyen sarsıcı olaylara açık olmanız gereken bir süreci de sizlere anlatıyor. O yüzden lütfen bu hafta çok öfkeli davranışlar içerisinde olmayın diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, Jüpiter ikizler burcunda ilerliyor tabii. Merkür de yay burcunda böyle bir E, karşıtlığa doğru giderken önemli kararlar vereceğiniz, adımlar atabileceğiniz, yeni başlangıçlar içerisine gireceğiniz de bir haftayı anlatıyor. Yeni başlayacağınız bu hafta özellikle iş projeleriniz, iş girişimleriniz adına çok önemli olacak. İkili ilişkiler, duygusal dünyanız, burada yeni adımlar atacağınız, yeni kararlar vereceğiniz bir süreç ve bir başlangıç olacak sizin için. Önemli adımlar olacak. E, tabii ki Mars Retrosu'nun e, artık devam ediyor olması ve karşıt Plüto'ya karşıtlık yapmaya devam ediyor olması da sizin biraz olsun iş, mesleki alanda bazı zorluklara biraz göğüs germeniz gerektiğini anlatıyor. Hayat ve yaşam zorluklar içerisindedir. Zorluklar bizleri parlatır, zorluklar bizleri güzelleştirir ve e, gücümüzü ortaya çıkartır aslında. Buradaki o zorlukları yenmemiz çok önemlidir. Burada yeni adımlar atacağınız bir hafta olacak. İş başvuruları için çok güzel bir hafta, mutlaka değerlendirin diyoruz. Eski sevgili ya da ilişkilerle ilgili yeniden dönecek biri, dönen biri, bunlarla karşı karşıya kalırsanız da burada da tavrınızın çok net olması gerekiyor diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, evet sizler için önemli bir hafta olacak. Duygusal anlamda kendinizi yeniden revize ettiğiniz, yeni çalışmalar başlattığınız, yeni adımlar attığınız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Taşınma, yer değişimi gibi konular önemli olabilir. İş ortamınızda yeni adımlar atabilirsiniz. Yeni bir B planı buluyorsunuz kendinize. Kazançlarınızı arttıracağınız bir dönem olabilir. Burada gelir kaynaklarınızı arttıracağınız yeni başlangıçlar yapabileceğiniz fikirler söz konusu olabilir. Tabii ayın sonu olduğu için de sizi zorlayan durumlar karşınıza gelebilir. Özellikle Venüs'ün Kova burcunda olmasıyla birlikte bu hafta içerisinde e, tam finansal konularınızla ilgili durumlarda böyle bir gelgitler yaşanabilir ama bir şeyler size şanslı ve fırsatlı bir şekilde gelecek. Bu şansı ve bu fırsatı en güzel şekilde yaşayacaksınız diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, yavaş yavaş Mars gerileyerek Plüton'a karşıtlık yapmaya doğru geliyor. Artık evlilik, ilişkilerle ilgili ne konularda rest çekeceksiniz, ne konularda bazı durumlar ya da karşılaşmalar, gelişmeler olacak bilmiyorum tabii. Bunları siz biliyorsunuz ama önemli olaylar olacağını söyleyebiliriz. Önemli adımlar atacaksınız, önemli kararlar vereceksiniz. E, tabii ki bununla birlikte Merkür-Jüpiter karşıtlığına doğru da gidiyor. Bu da aşk hayatınız, ilişkilerle ilgili konularda şaşırtıcı bazı olaylara karşı karşı karşıya kalabileceğiniz, zorluklar yaşadığınız olayları tekrar yönetmek zorunda kalacağınız bir dönemi izah ediyor. Burada önemli bazı durumlar söz konusu olacak. Bunları adım adım ilerleteceksiniz. Taşınma, yer değişimi gibi konularınız varsa bunları da çok güzel bir şekilde yönetebilir. Burada da faydalı e, konuşmalar yapabilir. Telafiler içerisinde olabilirsiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar. Sevgili Başaklar, Merkür Yay burcunda ileri hareketine gidiyor ve Jüpiter'le karşıtlık yapacak. Önemli bir haber ve bir teklif alabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yer değiştirme, taşınma gibi konular gündeminize gelebilir. İşbirlikleriniz, kazançlarınızı arttıracağınız önemli adımlar içerisinde olabilirsiniz.
Ee, ve yeni başlangıçlara çekileceğiniz, yeni kararlar alacağınız bir dönem ve bir süreç olacak diye yorumluyorum. Plüto ve Mars karşıtlığına doğru ilerlediğiniz için de özellikle sosyal çevre, arkadaşlık ilişkileriniz, burayla ilgili konularda ne gibi adımlar atacağınızı, ne gibi durumlar içerisinde olacağınıza da karar vereceksiniz. Nasıl bir ilişki içinde olacağınız, nasıl bir karar vereceğiniz çok önemli olacak. Bu haftanın en önemli konusu para olabilir. Parasal konularda ciddi kararlar verebilir ya da ihtiyaçlarınızı ona göre tamamlayabilirsiniz. Buradaki süreçlerinizi çok iyi yöneteceğiniz bir zaman dilimi sizleri bekliyor. Yakın kardeş, akrabalarla ilgili konularda özellikle Perşembe ve Cuma günü önemli olabilir diyoruz. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, yönetici gezegeniniz Venüs Kova burcunda hareket ediyor ve e, Ay ile teması olacak bu haftanın başlarında. Pazartesine güzel başlıyorsunuz. Güzel haberler alabilirsiniz. Beklediğiniz, uzun zamandır almak istediğiniz bir haberin karşılığını alabilirsiniz. Şanslı bir haftada olacaksınız. E, Güneş Oğlak Burcu'nda hareket ediyor. Taşınma, ev, düzen, yeni işler, yeni ilişkiler, bunlar gündeminize gelebilir. Aynı bununla birlikte Mars'ın tabii ki bir retro hareketi söz konusu. Plüton'la bir karşıtlık yapma durumunda. Bu da gitgide yıl sonuna doğru daha da kesinleşmeye başlayacak. Burada da sizi ilgilendiren konular biraz olsun sosyal çevre, arkadaşlık ilişkileriniz, toplumsal yaptığınız işler biraz bunları ön plana çıkartıyor. Burada da daha dikkatli olmanızda fayda var diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler. Evet, yepyeni bir haftadan merhaba diyoruz sizlere de. Yönetici gezegeniniz Mars, Plüton'la karşıtlık yapmaya doğru retro oluyor. Çok zorlanıyorsunuz. Bazı şeyler inanın hiç kolay geçmiyor. Çok zorlayıcı geçiyor sizin için. Kendinizi yoruyorsunuz, yıpratıyorsunuz, korkularınız, kaygılarınız çok ön plana çıkıyor. Kendinizi nasıl yöneteceğinizi bilmiyorsunuz. Belki durumsal anlamda bunları çok düşünüyor olabilirsiniz. E, Jüpiter-Merkür karşıtlığı da biraz devreye giriyor tabii ki. Bu da biraz sizleri e, zorluyor olabilir. Ama parasal ve finansal konularda ciddi bir karar vermeniz gerekiyor. Yeni bir başlangıcınız olabilir. Bir şeyin ödemesini almak ya da parasal karşılığını almak gibi durumlarda gündeminizde olabilir. Sizin hayrınıza ve faydanıza olacak bu gelişmeleri bu hafta kabul ederek ilerleyin. Restleşmeyin, reddetmeyin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar sizler için önemli bir hafta. Biraz daha Mars-Plüton karşıtlığına gittiğiniz için parasal, finansal koşullar, aynı zamanda yakın çevrenizde yaptığınız işbirlikleri gibi konular oldukça önemli olacak. Tabii bununla birlikte haftaya Ay Terazi burcunda başladığınız için kariyerinizle ilgili çok güzel fırsatlarla başlayabilirsiniz. İş ve mesleki alanda çok zorlayıcı yaşadığınız durumlarla karşı karşıya kaldıysanız burayla ilgili yeni gelişmeler, yeni kararlar ve yeni adımlar içerisinde olabilirsiniz. Belki yeni bir yola gireceksiniz, yeni bir karar alacaksınız bu hafta. Bir şeyleri daha yeniden gözden geçirme, yeniden test etme gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, sizler için de önemli bir hafta olacak. Ay Terazi burcunda başlıyor. Bir şeyleri alma, satma, ödeme, bunlarla ilgili konular gündeminize gelebilir.
Yeni başlangıçlar içerisinde olabilirsiniz. Yeni adımlar atabiliriz. E, tabii bunları nasıl yöneteceğimiz, nasıl düzelteceğimiz, nasıl götüreceğimiz de çok önemli olacak. E, bununla birlikte e, Uranüs etkisini sizler biraz daha bu hafta e, daha fazla yaşayabilirsiniz. Şaşırtıcı olaylar, şaşırtıcı konular hayatınıza dahil olabilir. E, iş ortamınızda değişimler, iş ortamınızda şaşırtıcı konular, belki departman değişikliği, terfi, yer değişikliği gibi konular olurken hiç beklemediğiniz bir şekilde işten çıkartılmak gibi konular da gündeminize gelebilir. Burada da şaşırtıcı gelişmelere karşı biraz daha hazırlıklı olmanızda fayda var diyoruz. Yöneticilerinizle kurduğunuz bağlantılara biraz daha dikkat edin. Kıskanılmalara gitmemek, kıskançlıklarla karşı karşıya kalmak gibi durumlar olabilir e, diyor. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, Venüs kova burcunda. Tabii bu sizin işinize yarıyor ama aynı zamanda Mars'ın Aslan'da olması ve Plüton'la karşıtlık içerisinde olması devrimsel olaylara sizleri götürüyor. Bu hafta şaşırtıcı ve şok edici şeyler yaşayabilirsiniz. Yaşamıyorsanız da halinize şükredin. <laughs> Öyle diyelim. Bu hafta konumuz tam bu. Yani aman Aygül Hanım hep de konuşuyorsunuz bir şey de olmuyor diyorsanız vallahi bu rutin içindeyseniz halinize şükürler olsun. Çok şükür Allah'ım deyip geçin. Çünkü her an her şey olabilir. Bir hafta, şaşırtıcı bir hafta. Ee, bazı olaylarla ve durumlarla karşılaşabilirsiniz. İş ortamınızda, çalışma arkadaşlarınızla gerilmemelere dikkat edin. Tartışmalardan biraz uzak durmanız gereken bir hafta. Mesleki anlamda da kariyerinizle ilgili, statüsel anlamda ne yapmak istiyorsanız bununla da ilgili yeni adımlar atabilirsiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, evet bu hafta sizler için çok önemli bir hafta olacak. İkili ilişkilerinizde yeni kararlar vereceğiniz, yeni adımlar atabileceğiniz bir hafta diyebiliriz. Tabii ay terazide başlıyorsunuz. Duygusal anlamda sizi zorlayan ya da sizi yeniden kendinizi bir noktaya taşımanız gereken durumlara götürebilir. Tabii Mars ve Plüton karşıtlığı da çok önemli olacak bu hafta. Arka planda biraz böyle gizli giden işler, hatalı olan şeyler, sizi yoran ve yıpratan şeyler varsa burayla ilgili karşılaşmalarda iç içe olabilirsiniz. Burada da dikkatli olmanız gerekiyor diyebiliriz bu hafta. Finansal anlamda yeni adımlar atmak istiyorsanız, yeni kararlar vermek istiyorsanız bu haftada yeni karar ve yeni adımlar için güzel bir hafta. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ee, sadece e, Perşembe günü, çarşamba günü yapacağınız kararlar, çekeceğiniz kredi, borçlar, alım, satım gibi işlerde daha böyle farkında olarak, daha yeni adımlar atarak dikkatli bir şekilde ilerleyin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz.